yirmi dörtten iyi günler, iyi haftalar diliyoruz sayın seyirciler. Kahve molasıyla karşınızdayız. Ekonomi gündemini aktaracağız. Bu hafta hangi veriler öne çıkıyor, hangi başlıklar öne çıkıyor ekranlarınıza getireceğiz ve tabii piyasalar neleri fiyatlıyor? Ee, kahve molasında olacak. Hemen gündemle başlayalım. Birazdan rakamları da göreceğiz. Borsa İstanbul'da altı yabancı kuruluşa açığa satış yasağı getirildi. Bu kuruluşlara bir aydan üç aya kadar açığa satış yasağı uygulanacağı açıklandı. Ayrıntılara bakalım. Konuyla ilgili Borsa İstanbul'dan yapılan açıklamada bir Temmuz'dan itibaren Borsa İstanbul BIST yüz endeksinde yer alan, BIST otuz endeksinde yer alan pay piyasalarında açığa satış yasağının kaldırıldığı hatırlatıldı. altı yabancı kuruluşun bu tarihte gerçekleştirilen işlemlerinde açığa satış bildirimlerinin yapılmadığının tespit edildiği belirtildi. Yatırımcılarımızın ve yatırım kuruluşlarımızın mevzuata uyum konusunda gerekli özen ve hassasiyeti göstermesi önemli rica olunur ifadeleri kullanıldı. Uygulama bugün itibariyle başladı. Merkez Bankası TÜİK'in Cuma günü açıkladığı Haziran enflasyonuna ilişkin değerlendirmelerini paylaştı. Raporda temel mal enflasyonunun yükselişinde kur ve güçlenen talebin etkili olduğuna dikkat çekildi. Enerji fiyatlarının uluslararası petrol fiyatlarındaki toparlanmaya bağlı olarak arttığı belirtilen aylık fiyat gelişmeleri raporunda temel mal enflasyonunun tüm alt gruplarda yükseldiği vurgulandı. Hizmet enflasyonunun normalleşme sürecinin etkilediği kalemler öncülüğünde arttığına da dikkat çekildi. Haziran'da enflasyon yıllık bazda yüzde on iki nokta altmış iki, aylıktaysa yüzde bir nokta on üç seviyesinde gerçekleşmişti. Ve haftanın ilk işlem gününde piyasalara bakacağız sayın seyirciler. Bir genellemek gerekirse son ekonomi verileri dünya genelinde e, makul bir ekonomik toparlanmayı işaret ediyor. E, piyasalarda özellikle bunu görüyoruz. Hemen Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksiyle başlayalım. yüz on yedi bin yedi yüz doksan seviyesinden işlem görüyor. BIST yüz ve kurlar nasıl? Haftanın ilk işlem gününde şu saat itibariyle dolar altı seksen altı yetmiş dokuzdan işlem görüyor sayın seyirciler. Hafif bir yükseliş var ve avronun da yedi yetmiş beş seksen üçten işlem gördüğünü söyleyelim.
Altında durum ne? E, altında e, aşağı yönlü bir seyir gözlemleniyor. üç yüz doksan iki liradan satıldığını görüyoruz. Çeyrek altın altı yüz kırk lira doksan bir kuruş ve altın onsu bin yedi yüz yetmiş beş dolar. Birazdan Sadi Özdemir'le de konuşacağız. Ve Brent'in varili kırk üç nokta kırk sekiz dolardan işlem görüyor sayın seyirciler. kırk üç seviyesinin üzerine çıktı dolar ve faizler tahvil yüzde dokuz nokta yetmiş dokuz, repo yüzde on iki nokta elli. Rakamlarda durum böyle. Söylediğim gibi birazdan değerlendireceğiz. Türk Exim Bank tarihinde bir ilk yaşandı. Müjdeyi Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan verdi. Pekcan, Exim Bank'ın kuruluşundan bu yana ilk kez bir yabancı ihracat destek kuruluşuna garanti sağladığını duyurdu. Pekcan yaptığı yazılı açıklamada Türk Exim Bank'la dünyanın önde gelen ihracat kredi kuruluşları arasında garanti işbirliği anlaşmalarının imzalandığını belirtti. Bu çerçevede Exim Bank'la İngiltere İhracat Kredi Kuruluşu arasında iki bin on yedi yılında bir işbirliği anlaşması imzalandığını hatırlatan Pekcan, bu kapsamda Exim Bank'ın Irak'taki projeler için Türkiye'den ihracata yönelik İngiltere İhracat Kredi Kuruluşu'na yetmiş dokuz nokta iki milyon dolarlık garanti desteği sağladığını açıkladı. Böylece Exim Bank kuruluşundan bu yana ülkemiz ihracatının teşviki amacıyla ilk kez yabancı bir ihracat destek kuruluşuna garanti sağlamış oldu. Pekcan, sağlanan garanti desteğinin firmaların düşük maliyetli finansmana erişimini kolaylaştırıldığına da dikkat çekti. Otomotivde toparlanma başladı. Covid on dokuz sürecinde sektörün aylık ihracatı ilk kez iki milyar doları aştı. Bu dönemde otomotiv satışlarındaysa rekor yaşandı.
Otomotiv ihracatında ibre yeniden yukarı döndü. Sektörün dış satımı Haziran'da iki milyar doları aştı. İhracatın lokomotif sektöründen sevindirici haberler yine ard arda geldi. Covid on dokuz pandemisinin etkisiyle Mart'tan itibaren yaşanan gerilemenin ardından normalleşme adımlarıyla birlikte otomotiv yeniden toparlanma sürecine girdi. Mayıs ayında yüzde elli altı düşüşle bir nokta iki milyar dolarlık ihracat yapan sektör, Haziran'da ise iki aylık aradan sonra yeniden iki milyar dolardan fazla dış satıma imza attı. Sektörün yılın ilk yarısındaki ihracatı ise geçen seneye göre yüzde yirmi dokuz nokta beş düşüşle on nokta sekiz milyar dolar oldu. Türkiye'nin ihracatında ilk sırada yer alan endüstrinin toplam dış satımdaki payı da yüzde on beş olarak kayıtlara geçti. Yılın altıncı ayında sektörün en büyük pazarı olan Almanya'ya ihracat yüzde sekiz Azaldı. Bu dönemde çok sayıda pazarsa ihracat artışıyla dikkat çekti. Slovenya'ya yüzde kırk beş, Belçika'ya yüzde otuz beş, A B D'ye yüzde on dört, İsrail'e yüzde yüz otuz yedi, Romanya'ya da yüzde on ihracat artışı yaşandı. Ülke grubu bazında bakıldığında ise Haziran'da yüzde yetmiş iki nokta üçlük payla en büyük pazar olan Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yüzde on yedi geriledi. Orta Doğu ülkelerine yüzde altmış iki, diğer Avrupa ülkelerine ise yüzde elli altı ihracat artışı yaşandı. Öte yandan normalleşme adımlarının ardından otomotiv satışlarında rekor artış geldi. Otomotiv Distribütörleri Derneği verilerine göre Haziran ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde altmış altı nokta üç büyüdü. Ocak-Haziran dönemindeki büyüme oranı ise yüzde otuzu aştı.
Tapuda her üç satıştan biri online yapıldı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü verilerine göre tapuda Haziran'da toplam üç yüz elli yedi bin satış işlemi gerçekleştirildi. Tüm bu işlemlerin yüz on üç bini web tapu uygulaması üzerinden yapıldı.
Covid on dokuz pandemisi nedeniyle durma noktasına gelen konut satışlarına düşen faiz oranları can suyu oldu. Sektörü canlandırmak için harekete geçen kamu bankaları Haziran itibarıyla sıfır konutta faizi yüzde sıfır nokta altmış dörde, ikinci elde ise yüzde sıfır nokta yetmiş dörde çekti. Bu faiz indirimi hamlesiyle satışlar da yeniden yükselişe geçti. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü verilerine göre tapuda günlük işlemlerin sayısı geçen ay ortalama yetmiş bine ulaştı. Toplamda ise üç yüz elli yedi bin satış işlemi gerçekleştirildi. Konut ve gayrimenkul satışlarıyla birlikte tapuda yaşanan aşırı yoğunluk web tapu uygulamasıyla azaldı. İşlemlerin yüz on üç bini uygulama üzerinden yapıldı. Yani geçen ay her üç satıştan biri online oldu. Böylece vatandaşların tapu müdürlüklerine sadece son imza aşamasında gelmesi sağlandı. Web tapu uygulamasını en çok kullanan illerin başında ise İstanbul yer aldı. İstanbul'u Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa takip etti. Web tapu uygulamasıyla yılda yaklaşık yüz milyon lira tasarruf sağlanması bekleniyor.
Ve ekonomi gündeminden öne çıkan gelişmeler aktardık sayın seyirciler. yirmi dört Ekonomi Müdürü Sadi Özdemir'le konuşacağız. Şimdi haftayı değerlendireceğiz. Yeni haftayı iyi haftalar olsun Sadi Bey. Hoş geldiniz.
İnşallah. Dileğimiz o gene bu haftada.
İnşallah. Şimdi borsayla başlayalım. Ee, ilk haberimizdi bugün de altı yabancı kuruluşa açığa bir ila üç ay arası satış yasağı getirildi. Şimdi tabii neden böyle bir yasak getirildi ve borsayı etkiledi mi? Nedir yorumunuz?
Borsayı olumsuz etkilemedi. Onu söyleyelim. Çünkü borsa yükselişte bugün.
E, nedir açığa satış yasağı? Aslında BIST otuz dediğimiz listedeki e, hisselerle ilgili açığa satış yasağı tamamen kalkmıştı. E, o kalktıktan sonra bu kuruluşlar e, gün içinde sahip olmadıkları hisse satışlarını, e, yani açığa satışı aslında belirten bir e, ne diyelim e, ara sistem var, bir buton var vesaire neyse.
Hı.
Onu kullanmadan açığa satış yapmışlar. E, o da tespit edilince tabii bir e, ceza kısıtlama getirilmiş oldu. E, borsadaki bazı yorumcular da ya da oyuncular da e, bu cezanın haklı olduğunu söylüyorlar. Çünkü e, açığa satış yasağının kalktığı bir bölümde açığa satış kurallarına uygun olarak yapılması gerekir. E, belki bu kadar hani bir ay, üç ay, evet bazılarına üç ay, bazılarına bir ay e, kısıtlama getirildi. Ama e, yükümlülüklerini yerine getirirlerse herhalde kaldırılabilir diye düşünüyorum.
Peki şimdi borsalardaki yükselişi az önce işaret ettiniz. Küresel borsalarda da yükseliş görülüyor. Ayrıca e, petrol ve altına baktığımızda da güçlü e, evet. duruyor. Biraz çelişki var gibi ama tabii neler oluyor?
Şimdi e, aslında bütün bu son dönemde e, pandemiyle ilgili olumsuz haberlere rağmen özellikle borsalarda yükselişin devam etmesi e, ilginç karşılanıyor ama e, şöyle hatırlatalım. E, özellikle Mart, e, Nisan ve Mayıs aylarında merkez bankalarının ve hükümetlerin dünya genelinde ne kadar çok likitte sağladığını hatırlayalım. O likitte bir şekilde e, tüzel kişilerin, şirketlerin ve e, işte her ülkenin vatandaşlarının elinde.
Hı hı.
Öyle olunca da bu kadar likitte e, bir türlü olumsuz düşünmüyor e, ve hisse senedine de gidiyor. E, ama e, söylediğiniz gibi asıl çelişki altın ve petrol tarafında.
Hı hı.
Hadi petrol kullanılan bir ürün, e, altın e, yatırım aracı olarak düşünülebilir. Altında yükseliş de uzun vadeli tedirgin olanların tetiklediği bir şey.
Evet, <clears throat> güvenli liman <clears throat> inancı.
Yine o likit, likitte fazlalığına bağlı olarak oraya da yatırım gidiyor. Dolayısıyla normal zamanlarda çelişki gibi olan bu durum şimdi bu kadar likitte sağlandıysa bütün dünya genelinde herkese yetecek kadar para oluşmuş anlamına geliyor. O nedenle normal karşılanıyor.
Bu şu anlama e, geliyor mu? E, piyasalar e, salgına çözüm bulunacağını e, olan şey, olumlu bakışı fiyatlıyor. Yani olumlu inancı fiyatlıyor.
Piyasalardaki iki grup düşünelim.
Evet.
Böyle inananlar hisse senedine de yatırım yapıyor.
Evet, evet.
İnanmayanlar altına yatırım yapmaya devam ediyor. Tabii arada ülkelerin kurları vesaire onlar da var. Ama petrol tarafında da malum o e, tam kapanmaların olduğu dönemde hiç tüketim neredeyse olmamıştı.
Hı.
O yüzden fiyatlar çok düşmüştü.
Hı hı.
E şimdi normalleşme sürecinde bir emtiadır. Tüketimi artıyor ve fiyat yükseliyor.
Evet.
Şöyle bir buçuk dakika uyarısı aldım. Hızla otomobil satış rakamlarına e, geçeyim.
Evet, satış rakamlarını
Aslında merkezlere Haziran ayı enflasyonu var ama satış rakamları önemli. Hemen onunla ilgili görüşünüzü sorayım.
satış rakamlarını evet açıklandığı günden beri konuşuyoruz. Gerçekten çok iyi bir canlanma var ama bugün yeni olan ihracat tarafıyla ilgili bir haber var.
İyi haberler geldi, evet.
E, ihracat tarafında o da tabii ki geçen hafta belli olmuştu. Sektörel olarak otomo, otomotiv sanayimizi öne çıkaran verine o da şu. Gerçekten yine o kapanma aylarında, günlerinde sanayi durmuştu. Ana fabrikalar kapanmıştı.
Hı hı hı.
Üretim durmuştu. İhracat da durmuştu. Şimdi öyle bir hızlı toparlanma oldu ki bu sevindirici.
Şimdi hızlı bir toparlanma gözlem, evet. Nasıl bir katkı sağlar ekonomiye?
Genel olarak ekonomimize katkısı biz e, ne diyoruz? Bizim döviz getiren e, tarafımız nedir? İhracat ve turizm. E, turizmde sıkıntılar tam olarak aşılamıyor ama ihracatta aşılabilir. Otomotiv bunun sinyalini çok güzel vermiş oldu. Çünkü şu anda lokomotif, yani hem sanayi üretiminde hem de ihracat içindeki payı olarak ve bir numaralı ana sektör olarak, değer olarak da zaten ihracatımızda da çok net bir düzelme olmuştu Haziran'da. İnşallah Temmuz'da, Ağustos'ta, Eylül'de biz genelde e, <clears throat> üçüncü ve son çeyrek için e, konuşulsa da daha çok son çeyrek için net bir canlanma bekleniyordu. Biz de diyorduk ki işte üçüncü çeyrekten itibaren e, canlanma olabilir. E, İnşallah e, bu canlanma devam eder. O zaman e, biz e, bu sene e, uzun süredir söylemediğimiz şeyi söyleyelim.
İnşallah.
E, küçülme değil belki de e, hani küçülme olacaksa bile çok e, mini bir küçülme ama sıfır ya da üzerinde bir büyümeyle bu seneyi tamamlarız.
Bu temenniyle bitirelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz Sadi Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Güzel yorumlarla başlattınız haftayı bize. Bitiriyoruz efendim kahve molasını. Yarın aynı saatte bekleriz.